Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Ee, bugün sizlere oyunlarımı tanıtacağım. Benim daha önce bir kanalım vardı. Onun da ismi Oyunmaz Alp'ti. Orada da böyle bir video çekmiştim ama o kanalda artık video çekemiyorum ki bunu da yorumlara yazmıştım. Neyse, çok bekletmeden size oyunlara geçeyim hemen hemen. Ee, ilk oyunumuz Watch Dogs. Bence iyi bir oyun. Aa, ama yani hack, hack üzerine bir oyun. Ama çok fazla şey ekleyemiyorsunuz. Yani bayağı bir oynamanız lazım bayağı şey eklemek için. Neyse, ben diğer oyuna geçeyim. God of War Ascension değil. İçinde Blazing Angels var. Ya dediğim gibi yine bir önceki videomu izleyenler bilir. Tabi bu kanalda değil, diğer kanalımda. Ee, bana soruyorlardı neden böyle C D olup da böyle kaplarda alıyorsun diye. Ben bunu PlayStation dükkanından alıyorum arkadaşlar oynamak için. Ve sadece C D almamak için kap da alıyorum yanında. Ve kendi oyunun kabını bulamadığımdan dolayı başka bir kap alıyorum. Yani aynı şekilde burada bir sürü öyle şeyler var. Lütfen yorumlarda sorup durmayın. Ondan sonra aynı şekilde bu da G T A beş değil. Red Dead Redemption. Ama iyi tarafı şu, ikisini Rockstar Games yaptı. Red Dead Redemption çok oynamadım. Birazcık işte açık dünyasına falan gezdim. Böyle. Ee, bir araba yarışı olan Gran Turismo beş altısı çıktı ama tabii ben beş çıktığında aldım. Ya daha doğrusu ben almadım da babam bana hediye almış. Ee, güzel bir oyun bence. Yani tabii ki Need for Speed değil ama Need for Speed'e kafa dengi oyunlardan biri zaten. Ondan sonra Far Cry üç. Bu oyuna Far Cry dedim diye bir önceki videoda bana küfreden çocuklar olmuş. Alın, Far Cry diyorum. Hoşunuza gitti mi? Far Cry üç. Ee, bana yine şey demişler. üçü sat, dörtten birlikte üçün yani double pack yapmışlar. Onu al dediler. Ya dördü oynamak istemiyorum çünkü oyunun baktım yani videolarına. Aynı, dördün aynısı. Hiç gerek yok bence. Dead Space üç. E, bunu neden aldın diye soranlar olmuş. Çok oynayamadım. Korku oyunlarını çok oynayamıyorum. Ama belki bir nebze oynarım diye. Çünkü burada silah falan gördüm. Yani biraz F P S zannedip aldım ama çok da F P S değilmiş. Yani biraz korkuymuş. Yine de bence güzel bir oyun. Gelelim kocaman bir Call of Duty serisine. Ghost. Yani bunu her, her oyunu tanıtan çocuğun videosuna görüyorum. Çocuk veya genç diyor ki kimse Ghost'u sevmedi ama ben sevdim diyor. Bu kimse kim? Çok merak ediyorum. Ya ben de çok sevdim doğrusu. Yani çoğu Call of Duty'den iyi.
Ee, Call of Duty Modern Warfare iki, yani en, oynadığım en iyi Modern Warfare'lerden biri, yani en iyi Call of Duty değil ama en iyi Modern Warfare'lerden biri ve ben bunu kırdım bu arada. Call of Duty Advanced Warfare, e, bu nasıl diyeyim, bunu çok beğendiğim için bana küfredenler olmuş. E, renkler ve zevkler meselesi diyelim. Ve ben sevdim. Siz sevmeyebilirsiniz ama işte normal içinde C D'si var. E, Call of Duty Black Ops iki, bu da bir önceki videomda vardı ama bir önceki videomdan sonra baktım ki ben gelecek Call of Duty'lerini seviyorum ve bunu aldım. Call of Duty Black Ops üç. Bir yok ama ben biri oynadım arkadaşlar. Bu açılmadı bu arada. Hala uğraşıyorum bunu açmak için. Bu güzel. Neden açılmadı bilmiyorum. PlayStation sürümü mü ne etmiş. Son Call of Duty'de Modern Warfare üç. Ee, bir önceki videomda bu da yoktu sanırım. Evet, yoktu. Modern Warfare birde oynadım. Black Ops birde oynadım ama geri verdim aldığım kişilere. Ee, Bakugan Defenders of the Core. Küçüklüğümde ben bir Bakugan hastasıydım ve bir gün bunu Teknosa'da görmüştüm. İstemiştim. Almışlar zaten, çok ucuz bir şey, ne kadar, otuz lira mı neydi işte. Bitirmek için de çile çekmiştim. Bitirdikten sonra da kaldırıp kenara koymuştum çünkü çok bıktırıyor yani kendisi. J R P G gibi bir şey. Dedim ki biraz da Battlefield oynayayım ve Battlefield üçü aldım. Ve hata ettiğimi düşündüm çünkü Battlefield üç hiç güzel değil yani gerçekten. Aldım, ben pişman oldum. Allah'tan oyun ucuzdu. Onun için Battlefield dört alayım mı bilmiyorum. Yani değer mi değmez mi? Gelelim. En çok sıkıldığım oyunlardan biri daha BioShock Infinite. Ya gerçekten oyun çok sıkıcı geldi bana ya. Öldür babam öldür nereye kadar. Bu arada bunun içinde şu şekilde göstereyim. Bakın böyle. Ters çeviriyorsunuz. C D falan çıkartınca asıl oyunun kabı gözüküyor da. Ters çevirip böyle de yapabilirsiniz. Asıl kaptan sıkılanlar. Ben öyle yaptım. Böyle güzel gözüküyor bence. Ee, Batman Arkham City. Bunu oynayamadığımı söylemiştim. Hala daha oynayamadım. Ve o zamanki videoda da şey demiştim. Arkham Origins ben oynadım, arkadaşımdan aldım dedim. Yani dedi, ondan sonra o videodan sonra bir ay sonra mı ne Batman Arkham Origins aldım. Evet. Ee, hala oynuyorum. Güzel oyun bence. Zaten yüklü olduğu için istediğim zaman direkt son bölüme de geçebilirim. Ama ben tekrar baştan oynuyorum. İşte normal C D'si falan var.
İlk korku oyunu deneyimim Alien Isolation. Bunu da oynayamıyorum ve neden alıyorsun diye soran çocukları var. Denemek istedim. Belki korku oyunu oynayabileceğim. Eğer bunu becerebilseydim Resident Evil altı alacaktım. Ama korku oyunu oynayamıyormuşum. Onu fark ettim. Hiç onu da para vermek istemedim Resident Evil altıya. Normal Alien. Assassin's Creed dört, Black Flag, Black Flag her neyse işte Assassin's Creed diyelim biz ona direkt. Ee, bu oynadım ya, çok sıkıcı geldi yani, en azından belli bir yerde yani ilk bir saat falan yürü yürü bir yere kadar yani oyunu an-, anlıyorum, oyunu anlatıyorsun ama yani bir saatte yürümek sıkıcı. Oraya gidiyorsun, birini öldür, oraya gidiyorsun, anahtar al falan. Baya biraz şey sıkıcı ama belli bir yerden sonra sizi sarıyor. İkinci kısma geleyim. Bunu şuraya koy, şunu al. Ha. Just Cause iki. Bunu da bir önceki <laughs> videomda şey dedim. Oynayamadım söylemiştim. Ee, biraz uğraştım, çabaladım. Oyunu biraz daha ilerlettim. Ve artık açık dünyadayım. Açık dünyası gerçekten çok güzel, çok büyük. Yani Just Cause iki olmasına rağmen gerçekten çok iyi bir haritası var. Bir P S üçe sahipseniz alın. Ve daha da kötüsü şu olmuş. Ben yani normal istemiştim. Kargo şirketi bana bunu Platinum gönderdi. Ama biliyor musunuz? Yani ben istemedim bunu. Onlar dedi bana. Neyse. Ne düştü ya? Neyse. Medal of Honor Warfighter. Dedim bu kadar F P S seviyorum. Neden Medal of Honor almayayım? Battlefield'dan sonraki deneyimim Medal of Honor. Şahsen bunu da sevmedim. Tabii bundan sonra anladım ki ben bir Call of Duty'ciyim. Yani güzel ama ilk bir saati yine güzel geldi. Ondan sonrası zaten kötü. Hoş, çok uzun bir oyun değil ama yine de bir yerden sonra sıkılarak oynadım. Infamous. Bunu da bir önceki videomda hiç oynayamadım söylemiştim. Artık bayağı yarısından fazlasını oynadım oyunu ve bayağı güzel geldi. Yani oynadıkça çok güzel şeyler oluyor ve bir sürü boss var oyunda ve ben bosslara bayılırım. Evet, oyunda ya daha oyunun yarısının biraz daha üstündeyimdir. Ama on on iki tane mi ne boss kestim. Bayağı iyi. W W A on üç, W W E iki K on üç işte. W W falan öyle bir şeyler. Ya benim eski okulumda çok sevilen bir oyundu kendisi. Ben de dediğim gibi yine PlayStation dükkanını gördüm. A-, alabilir miyim dedim. Al dediler. Geldim eve bir iki, iki tane işte dövüş yaptım. Ama beğenmedim doğrusu çok.
İşte Uncharted üç. Bu da efsane bir oyun. Şurada Türkçe yazdığına bakmayın. Bunu da getiren kargo nasıl yaptı bilmiyorum ama oyunun sesi yok. Evet. Oyun çok sessiz ama altyazılar Türkçe. Ondan sevinebiliyorum. Şöyle. Ya bulmacalarını artık şey yapıyordum. İnternetten bir bölüm açıyordum YouTube'dan. Oradan izleye izleye yapıyordum yani. Bayağı zordu bulmacaları. Minecraft. Nereden baksam bir doksan saatimi harcadım yani. iki yıldır mı ne oynuyorum ben bunu? Bir iki yıldır. Baya, bayağı iyi bir oyun ya Minecraft. Ama tek sıkıntısı P S üçte çok eski bir sürümü var. Olsun, onunla da idare ediyoruz. <laughs> Payday iki. Zamanında çok popüler bir oyundu. Hatta burada yazıyor zaten. E üç iki bin on üçün kazananı olmuş ya. iki bin on üçün kazananı olmuş oyunda. Ne diyelim ki biz? Yani gayet iyi. Yine zamanda ço-, bunu şey için almışlardı bana. Ee, bir oyuncak görmüştüm küçüklüğümde. Çok istiyordum oyuncağı. Dediler ki oyuncağı bırak sana oyun alalım dediler. Gittik. Doğru dürüst oyun yoktu. Hatırlıyorum o zaman Diablo üç vardı. Bir de bundan Transformers vardı. Ben o zamanlar Transformers hayranı olmadığım için bunu aldım. Tabii bu büyük bir kutuda geliyor size. İçinde işte üç tane karakter var. Ama küçük bir aleti var böyle. Şu alet işte şurada gördüğünüz küçük alet. Çok pili bitiyor. Bence almayın yani. Skylanders. Herhalde öyle okunuyor. Skylanders. Her neyse. P S iki bin on üç. Biliyorum on iki yazıyor. Bunu neden aldım biliyor musunuz? Yani C D biraz çizik gibi gözükebilir ama çalışıyor. Ee, bu, bunu almadan önce YouTube'da çok video izledim ben ve şunu duydum. Tabii ben bunu on üç yılında almadım. YouTube'da Sese Gel diye bir kanal gördüm ve o kanalın sesiyle P E S iki bin on üçte bir mod vardı. Hatırlamıyorum hangi şeyi. Spiker sesi. Adam aynı ses kullanıyor. Ve bu hoşuma gitti. Sırf onu dinleyebilmek için istemiştim. Yani V V A ile aynı anda aldım onu da. Aha geldik Spider-Man koleksiyonuna. İlk maceram ve ilk oyunum Spider-Man Edge of Time. Gerçekten çok uzun süren ama çok da güzel grafiklere sahip bir oyun. Sene kaç bilmiyorum ya, iki bin on falan öyle. O yıla rağmen bayağı iyi grafiklere sahip. Ee, ondan sonra Spider-Man Shattered Dimensions. Ya bu oyunu sırf şunu, şunu oynayabilmek için aldım. Yani diğer ikisiyle zaten biliyordum. Şeyden biliyordum onları da. The Amazing Spider-Man ikiden biliyordum da. Bu, bu, bu karakterin diğer özelliklerini oynamak istiyordum. Oynadım. Sevdim ama bazı bölümleri çok gereksiz buldum. Yani gereksiz gereksiz uzatmaları var. Özellikle de bu karakter, yani normal Örümcek Adam'ın ilk bölümü çok uzun.
Gelelim The Amazing Spider-Man bir ve The Amazing Spider-Man iki. Bunu aldık. Hatırlıyorum, bunu aldık. Bir iki hafta sonra bu çıktı. Vay be. Yani tam zamanında almışız demek ki bunu. Ama güzel oldu. İkisini de oynadım. Bitirdim, sevdim. Bunun açık dünyası daha iyiydi. Yani en azından havaya atmıyordu Spider-Man. Duvarlara attığını hissedebiliyordunuz biraz daha. Gelelim Transformers serisine. Fall of Cybertron biraz hasarlı çünkü uzak bir yerden getirdim bunu. Yani kendim getirdim burada. Babaannemle birlikte almıştık bunu. Oradan uzak bir yerden aldık. Oraya evine getirdim babaannemi. Sonra bizim eve getirmek iyice onu paramparça etti. Ee, War for Cybertron bu, yani eğer tam doğru oynamazsanız oyunu hikaye çok karma karışık oluyor. Çünkü ilk başta işte şu Optimus Prime ya, ilk önce onun hikayesini oynuyorsunuz. Onun yaptıklarından dolayı Megatron'un hikayesini oynamanız lazım. Ama oyun size seçtiriyor. Neyse, ben bir eğer videosunu çekersem anlarsınız. Bu da Dark of the Moon'dan gerçek, ilk gerçekçi buydu zaten, değil mi? Yok. Başka bir oyun daha vardı. O, ona da gerçekçiydi böyle. İki tane daha Transformers oyunu çıkmış ama ben pek almayı düşünmüyorum. Belki Devastation, belki. Gelelim Starhawk'a. Bunu bir önceki videoda övmüştüm. Tabii oyunu oynayınca farkındayım. Çok kötü ya oyun. Grafiksel açıdan da kötü olmuş bayağı ya. Böyle. Video uzadı da uzadı ha. Son oyunum Super Street Fighter dört Arcade Edition. Güzel bir dövüş oyunu. Neyse arkadaşlar. Oyunlarım bu kadardı. otuz yedi tane oyun gösterdim. Amacım dediğim gibi size hava atmak falan değil. Sadece oyunlarımı gösterdim size. Ne diyeyim? Abone olmadıysanız abone olun. İşte yorum yapın. Eğer bir, herhangi bir tanesinin videosunu istiyorsanız söyleyin. Yoksa benim e, çekeceğim ilk oyun Call of Duty Black Ops iki olacak. on beş dakika olsun tam da bari öyle atayım videoyu. Like atın, ne diyeyim, like. Hoşça kalın ve bay bay.